Şikayetini geri çekip beni kurtardığın için teşekkür ederim. Oğlumu kaçırmak büyük bir hataydı, kabul ediyorum. Ama onca sene sonra oğlumu görünce gözüm kör oldu galiba. Sizi de uğraştırdım, kusura bakmayın. Doğru söylemek gerekirse Ali sizi annesi babası gibi görüyor. Zaten krizin sebebi de o bence. Sizi bir daha göremeyeceğini sandı.
Ali bize Nihan'dan yadigar. Bizim yanımızda güvende. Gönül rahatlığıyla Kanada'ya dönebilirsin.
Sen beni nezaretten çıkarmadan önce eşimle konuştum. Ali'nin durumunu anlattım. O da çok üzüldü. Gelmek istedi hatta. Kızımla beraber gelecekler Ali'yi görmeye. Aslında en doğrusu buydu. Keşke en başından bunu yapsaydım.
Bu çok güzel bir haber. Aliço Yağmur'un gelmesine çok sevinecek.
Evet. Kardeşleri görüştürdükten sonra da Kanada'ya döneriz. Artık bol bol araşırlar. Çünkü Aliço sizin yanınızda olacak.
Kahretsin. Aptal adam.
E, Neva?
Ne yapıyorsun sen orada?
Ali'yi merak ettim. Hem onu görmek istedim hem de minik bir hediye aldım.
Ali'nin iyi olmasına çok sevindim. Gerçekten çok korkuttu bizi.
Pardon, bunu açmam lazım.
Ben de gideyim o zaman, kalabalık etmeyeyim. Malum hasta ziyaretinin kısası makbulmuş. Orhun, sen verirsin Ali'ye. Bu arada evde Ali için bir şeye gerek duyarsanız ben...
Gerek yok. Ali zaten bugün taburcu olacak, biz de eve geçeceğiz.
Peki. Görüşürüz o halde.
Hala inanamıyorum. Dünden bugüne her şey nasıl hızlı değişti.
Sen ve Ali benim kıymetlilerimsiniz. Üzüldüğünüzü görmek istemiyorum. Görmemek için de ne yapmam gerekiyorsa yapmaya hazırım. Bir adam ailesini korumak için bazen görmesi gerekenleri göremeyebilir. Bazı durumlarda karanlıkta kalır. Ama eğer yanında ona ışık tutacak bir kadın varsa sorun yok demektir.
Aslında hislerimiz karşılıklı. Yani bir kadın fikrine, sözlerine değer verildiğini görüyorsa sorun yok demektir.
Unutmadım. Bana bir sözün vardı.
Anlamadım. Ne sözü?
Bence şu an çok büyük bir sorun var.
Hani sana aldığım Fransızca kitapları çevirdikçe bana okuyacaktın.
Ne desen haklısın. Hiç elime alamadım ki. Ama şu an gerçekten söz veriyorum. Düzenimize döndüğümüzde ilk yapacağım şey o olacak.
Bana okuman işin tatlı bahanesi. Bunun senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. O yüzden söylüyorum. Hayallerini unutma diye.
Hı hı. Anlıyorum. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben artık eve geçiyorum. Sizi bir daha göremem diye iyi yolculuklar dilemek istedim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tarık Bey keşke böyle olmasaydı. Ben Ali için gerçekten çok üzülüyorum. Yıllar sonra çocuk yeniden babasına kavuştum derken yeniden yalnız kalacak. Annesini de hiç tanımamış. Bu Ali için gerçekten çok travmatik olacak.
Benim için de zor olacak ama Ali için en doğrusu bu. Sağ olsunlar. Orhun'la Hira Hanım ona aile eksikliğini hiçbir zaman belli etmemişler. Bunu başlarda göremedim ama şimdi daha iyi görüyorum.
Tarık Bey, hiç kimse yaşayan bir babanın yerini tutamaz. Sizin yeriniz Ali için bambaşka.
Evet ama Ali onlara çok bağlı. Ya onlara çok değer veriyor. Ona bu kötülüğü yapamam. Onları ayıramam. Ama bu çekip gideceğim anlamına da gelmiyor. Babası olarak her zaman yanındayım.
Anladım. Siz çok daha iyi bilirsiniz tabii ki. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Merhabalar. Ali'nin yanından geliyorum. Gayet iyi, merak edilecek hiçbir şey yok.
Orhun'la konuştum. İyi olduğundan haberim var. Keşke gitmeden haber verseydin. Orhun gelmenize gerek yok. Ali taburcu olacak demişti. Eve geliyorlarmış.
Ne oldu? Bana söylemek istediğin bir şey mi var?
Yani ben karışmasam daha iyi olur aslında.
Madem başladın sonunu getir. Bildiğin bir şey mi var?
Orhun sanırım olan biteni görmemeniz için böyle söyledi.
Ne diyorsun sen? Olan neymiş?
Açıkçası gördüğüm manzara karşısında şaşırmadım desem yalan söylemiş olurum.
Ne olduğunu açıklayacak mısın sen?
Amma da uzattı gerçekten de.
Tarık. O da hastanedeydi. Hatta Orhun'la barıştılar herhalde. Aşırı samimilerdi çünkü. Afife Hanım, Tarık'ı nezaretten Orhun çıkartmış.
Böyle bir şeyin olması mümkün değil.
Evet.
Böyle bir şeye nasıl müsaade edersin sen?
Yanlış duymuşsun anne de. O adam burada değil de. Böyle bir şey yapmayacağını söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.